Denizli'de zararlılara karşı İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Denizli Büyükşehir Belediyesi ortaklaşa mücadelesini sürdürüyor. Biyoteknik Mücadelenin Yaygınlaştırılması Projesi kapsamında yapılan eğitimlerde üreticilere ilaçsız mücadele yöntemleri anlatılıyor, uygulamalı olarak gösteriliyor.
Eğer bir ürünü ihracata gönderiyorsanız ya da insan sağlığını tüketiyorsanız mutlaka ki katkı, kalıntı, rezidü bunlar çok çok önemli konular. Zaten bu zorunluluktan dolayı bir ortaya çıkan bir projeden bahsediyoruz. İnşallah sıfır ilaçla üretmeyi düşünüyoruz.
Proje kapsamında düzenlenen Tarla Günü'nde konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Şakir Çınar, çalışmaların il geneline yayılacağını belirtti.
Sadece bu çalışmayla biz dokuz defa ortalama atacağımız ilacı sıfırladık. Salkım güvesiyle ilgili ilaçla mücadelenin inşallah e, hiç ilaç atmadan bunun yapılabileceğini burada gösterdik. Bundan sonraki çalışmalarımızda da inşallah bunu tüm Denizli'ye yaymayı hedefliyoruz.
Tarla Günü'ne katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile yaptıkları işbirliğinin artarak süreceğini söyledi. Zolan, yapılan çalışmalarda doğa dostu üretim modeli önemsenirken, üreticilerin masraflarının azaltılmasını da hedeflediklerini belirtti.
Çiftçilerimizin masrafını azaltmak, o ilaçlama ilgili meşakkatinin zorluğunu azaltmak, yok etmek. Birincisi o. İkincisi, çevreye zararlı bir kimyasalın yayılmasına engel olmak. Üçüncüsü tabii ki kaliteli ürünler ve iyi fiyatla alıcıya ulaştırmak.
Konuşmaların ardından Tarla Günü'nün teması olan salkım güvesiyle biyoteknik mücadele yöntemleri hakkında üreticilere bilgi verildi.